Bu şiiri kalbi güzel ve mutlu olmasını istediğim bir kişiye armağan ediyorum. Gece saat dörde yaklaşıyor. Şiirimize geçelim. Bana baktın gözlerinle ıssız ufka dek. Anılardan yıkanmış gözlerinle. Bana baktın saf unutuş olan gözlerinle. Bana baktın üzerinden belleğin, başı boş nakaratlar üzerinden, solmuş güller üzerinden, aldanmış mutluluklar üzerinden, yürürlükten kalkmış günler üzerinden, mavi unutuş olan gözlerinle baktın bana. Bir şeycikler anımsamıyorsun olan bitenden sevgilim. Anımsamıyorsun insanları, görünümleri. Gittin kendi kendinden duman dalgaları gibi. Sana söz geçmişten konuşmayacağım bir daha. Bugün adımlarından başlıyor her şey. Bir kıvrımdır giysinin bana yaşamakta kalan. Başka şeyin yeri olmadı. Seni buluyorum en sonunda ben. Sevgilim, sevgilim, inanıyorum sana. Yıllar geçiyor, zaman bitiyor. Hayat kısa, mutlu olmak gerek. Anlatılmayacak duygular vardır her zaman. Bir yerde derin hisler vardır. İnsan kalbinin hissedemediği duygular vardır elbet.